Selamlar, sevgiler, saygılar arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Nihai yolculuğumuz devam ediyor. Daha tabii oraya çıkamadık henüz ama yani oraya doğru yolculuğumuz. <laughs> Hadi bakalım. Şimdi size şey sormak istiyorum. En sevdiğiniz 3 karakter nedir? Yani ben kendiminkini söyleyeceğim. Valkür. Valkür'ü severim. Başka? Şövalyeyi sevmeye başladım şimdi. Altın şövalyeyi. Prens seviyorum. Herhalde yeterli. Sizinkiler neler? Eminim fişekçi falandır çoğu kişinin. Domuz binicisi falandır. Saygı duyuyorum. Neden sevdiğinizi de söyleyin bari. Yani hangilerini ve neden? Biraz ders gibi oldu. Ders sorusu gibi oldu ama olsun, ne olacak? Bu oyun. <laughs> Şunun çığlıklarına komik ya. Vallahi komik. Şöyle yapsak. Oradan bayağı bir ağır kara vasıtasıyla geliyor. Hadi. Şimdi sıçrarsa hem ona vurur. Ah be. Abi çok uyanık adam ya. Neyse. Ne oynuyor biliyor musunuz? Bu deste yeni çıktı. Balonu. Lan balon diyecektim ha. Balon diyecektim buna. Değilmiş. Vuramadı değil mi? Süper. Yaşça da şeye vursan ya. Olmaz mı kardeşim? Hadi hadi hadi. Yaşça ölme. Ölme. Öldü. Neyse. Can sağ olsun. Daha zopa yemedik henüz. Voley sen voley ya. Voley robot değil miydi ya? Film vardı. Voley diye bir film vardı. Ops. O çok tehlikeli geliyor ya. Biz nasıl başa çıkacağız şimdi? Düşünüyorum. O halde varım. Bu nasıl dümdüz geldi abi ya? Nasıl dümdüz geldi? Kurban olayım. Sağdan da yollasak. Sonuçta sola baskı yapacak o. Sağ iksir kalacak mı? Kaldı lan. Helal be. Helal be. Bu kadar da değil ya.
610'a kadar düşürdük. Çok iyi. Abi hiçbir kara bas, şey, hava bas yapmamam lazım. Ve şöyle yapsak. Ops, ölme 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 ölme. Abi öldü. Ölmesini istedim, öldü. Sen şöyle bir yapsak, sağlı sollu bir yapsak. Bak gene kuleye doğru götürttürdü ya. Ay üçkağıtçı var. En fazla 3 tanesini atabiliyorsun. Biliyoruz onu. Hadi bakalım. Hepsini atamayacağına göre. Heh, tamam güzel. Abi çok iyi ya. Sağdan da şey yapalım. Ne olur ne olmaz. Maç aldık. Güzel maçtı. Güzel oldu. Hadi şey yapalım. Bir tane daha uzun video oluşturalım. Ne dersiniz? Bir tane daha maç atalım. Ama çok uzun sürdü ya. 4 dakika. Biliyorsunuz shorts videolar 3 dakika olması gerekiyor en fazla. Bakalım. Abi tam dona mı vuracak şimdi? Of çok iyi. Abi uyanık şeye vurdu. Şöyle yapalım. Onun bombasını patlatırız bir şey olursa. Şöyle yapalım o zaman. Vuramadım ya, tüh. Abi şeyde topçu kulesi de topçu kulesi ya. Onun da zaafları var tabii ki. Negatif, olumsuz yönleri var. Gördüğünüz gibi olumlu yönleri de. Oo, çok tehlikeli gibi ya. Biz bunu nasıl yeneceğiz ya? Ya. Bakalım. Zor, çok zor. Hızlı dönüyor. Baksanıza bir daha daha yeni attın köstebeği ya. Yeni ya. Lan yeni lan. Zıpır. Abi bunun arkasına şey göndereceğim prens. Bakalım şey yapabilecek mi? Ah be, ah be. Abi bu da prens için koymamışsa başka bir şey bilmiyorum muhafızlar ya. Korumalar pardon, ne muhafızı? Muhafız benimkiler.
Zor bir ekip abi. Zor, çok zor. Ama deneyeceğiz tabii ki. Ya bizim destemize tersi, öyle diyeyim. Anti bize. Oh, deste hızlı dönsün diye bir de ateş ruhu suyundan da koy. Oo, zehir de var. Daha başka var mı abi? Heh, gıdım gıdım vurduk ha. Komik. Ne? Şey de mi var? Yapma ya. İyi bari ya, bu vuramadı bize pek. Lan okçumu öldürdün. Okçumu öldürdün. Biricik okçum, güzel okçum. Görürsün sen şimdi. Hani şimdi gerçek oyunumu oynuyorum deyip hiçbir şey yapamayan var ya, o kişi benim işte. Çocukken. Böyle çocuklar oluyor ya. Hadi be. Al onları. Al. Şöyle yapalım. Nasıl yapacağız? İyi, az hasar yemeyi başardık ama hasar verememeyi de başardık. Şöyle yapalım. Şöyle yapalım deyip hiçbir şey yapmaman da ilginç değil mi? Evet. Şöyle muhafızlar. Bir de okçuları koyalım abi. Muhafızlar görevinizi yapın. Muhafızsınız lan. Koruyun kaleyi. Zıpırlar. Hadi ya, hadi prens. Güveniyorum ben. Hadi be, vuruyoruz mu? Vuruyoruz mu? Vuruyoruz. Yendik be. Koçum benim ya. Koçum benim. Helal be. Bu maç kime yazar? Hadi bu maç kime yazar? Cevap verin. Başlıkta bu maç kime yazar yapalım. Tamam. Maçın adamı kim? Kabul mü? Kabul. Hadi bakalım. Maçın adamı kim? Ben değilim herhalde. Ops. Şimdi buna vurur muyuz? Savunur muyuz? Hayır. Abi ağır deste oynuyoruz. Her birine bir adam atacak olsak ooo evin yolunu şaşırırız. Küçük hasarlar görmüyoruz. Bizim hedefimiz ne? Büyük hasar vermek. Tamam, ona göre oynayalım. Abi şuraya Çok iyi ya. Topçusu var. Çok iyi. Öbürü olsaydı daha beterdi bizim için. Kötüydü yani. Topçu olması iyi. Gerçekten iyi. Destesi çok hızlı yalnız var ya. Bakalım. Şöyle bir kafes koyalım. Sağa ellemeyeceğim demiştim. Bakalım ne yapacağız. Mega'yı kullanalım bence. Aynen. Mega ile gitsinler beraber. Önden Mega gitsin. Şeyin yumruklar çok güçlü. O arkadan gitsin. Mega dön vur. Oo, okçular şeyden isabet almadı. Çok iyi. İyi. Oo, 23-30. Çok iyi. Şeyi kullandığına göre prenses attırmadım. Tam durmadan bıraktım. Oo, çok iyi vurdu. Getirme onu buraya. Getirme abim. Ha. Görevin layıkıyla yaptın sen şimdi. Tamam. Bak şöyle. Abi sola niye saldırdın ya sen? Şimdi bir sağlı sollu gidelim şöyle bir. Yalnız var ya. Allah'ın sevgili kuluyum herhalde. Son anda bıraktım. Hani eğer geç bıraksam, erken bıraksam bittiydi okçuların işi. İyi, fena değil. İyi değil bak. İyi değil. Ama çok da kötü de değil. Şimdi evrimli topu gitti. Bundan sonrakiler evrimsiz. Biz ne yapalım? Şöyle bir onlar hasar görmesin. Atalım. Onu da ellemi istemiyorum. Hasar istemiyorum. Gitme lan gitme. Gerek yok. Gitme. İstemiyorum. Biz topluca gidelim abi. Allah ne verdiyse. Gideceğiz ki anca alacağız kuleyi. Yoksa alamayız. Adamın eli hızlı dönüyor. Sağdan soldan girişeceğiz yani. Bunun başka lamicimi yok. Çok iyi. Çok iyi. Güzel maç döndü. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olursanız çok memnun olurum. Olmasanız da canınız sağ olsun. Ha, şu an çok düşük abone sayım. Abone olan arkadaşlar, izleyen arkadaşlar lütfen beğeni, nokta da olsa bir yorum yaparsanız çok memnun olurum. Allah'a emanet olun. Teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.